Evet chat, sahip olduğunuz ilk arabanın modeli ve fiyatı neydi arkadaşlar? Buyurunuz. RC. RC car diyorsun.
Aldınız?
Peugeot 2011 13 bin lira. O zamana göre de o pahalıydı. Şimdi herhalde aynı arabanın ederi o kadar etmez ama onun modeline orantılarsak yani 150 lira eder herhalde.
2013 modelde kaça aldıydım? 80 milyar aldıydım. Şimdi ise 170 milyar oldu.
İlk arabanın mı? Valla Serçeydi o 80-90 modeldi. O zaman 100 bin liraydı. Evet. Ama eski 100 milyonlardan. Tahmin ediyorum işte şimdi ne olur?
<laughs> Şey dedim şimdi. Bak abi gördün mü eskiden de var ama çok pahalıymış. 100 bin lira dedi abi.
10 bin civarında evet.
Golf 5.
Golf 5.
He. Golf 5. 2007 model 27 bin aldım. Sıfır. Köyden geldik ellenmeyi. Ben sana diyorum ha ucuz abi. Şimdi kesin 700 lirası var. Full the high line.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees.
Benzin o zaman belki 10 kuruş belki vardı ya da yoktu. He? Ne diyorsun oğlum? He? Aşiret değil yok bu gerçek pakettir.
Çok uzun zaman geçti, hiç hatırlamıyorum.
Ne yaşandı az önce? Borsa.
Vallahi hatırlamıyorum, bilmiyorum ben.
İlk aldığım araba mavi 2005'te Doğan Select. 7 aldım. Şimdi alamam.
Sahip olduğunuz ilk arabanın modeli, markası ve fiyatı.
Şahin X-Select miydi? 5000 liraya falan <laughs> almıştık. Bundan bir 5 sene olmuştur abi değil mi ya?
Şimdi ayakkabı alamıyoruz o paraya.
Renault Sembol 2009 model dizel 23 bin liraya almıştık.
2018 model Egea sedan. 60
Senin araban neydi abi?
bin liraya aldıydık. Şu anda 210 bin lira.
Dur söyleyeceğim.
Sahip olduğunuz ilk arabanın marka, model ve fiyatı.
Hiç arabam olmadı.
Bugün benim efkarım var.
131 Şahin 31 AR 140 plakasını biliyorum. 80 60.
Şimdi ilk bindiğim araba mı, ilk aldığım araba mı? İlk bindiğim araba farklı, aldığım araba farklı.
75'te. Bak bir dakika. Şakir Usta neydi benden aldığın arabanın şeyi? Hardal rengi.
İlk aldığım araba Cadillac'tı. Kendi paramla aldım. Yani kendi param, cebimdeki parayla aldığım Cadillac Eldorado'ydu işte o Amerika'da aldığım. Kendi üstüme olan ilk araba oydu. İkincisi Citroen'di. C4. İkinci onu aldım 55 bin liraya 2016'da.
Tabii. 55 miydi 56 mıydı lan hatırlamıyorum. Citroen. <laughs> Ne Citroen? Citroen. Bindiğin ne alaka abi aldığın? Ne demek ne alaka amına koyayım? Üniversitedeyken de altımda araba vardı. Evin arabasıydı. Ben kullanıyordum. O yüzden sordum. Ya 11 sene yok 11 değil. 7-8 sene o arabayı kullandım. Ondan sonra Amerika'ya gittiğim zaman Cadillac aldım kendi paramla. Döndüğümde de işte tekstil yaptığım dönemlerde Citroen aldım.
Şahin.
Hardal rengi Şahin, evet. Ben o zamanlarda 2000 liraya almıştım.
Demek ki ben 0200'e falan almıştım. Şimdi olsa 50 bin.
Şimdi onun değeri 45 bin lira. Evet. Yok ben sattım onu çok. Onu ne kadara sattım?
Evet ya o Citroen'de ay evet. Mekan cennet olsun.
2200'e sattım. Evet.
Mercedes Vito 2009 model olacaktı. O dönem 25-30 bin liraya almışlardı. Şimdi yine Mercedes Vito 2018 model var, 650 bin lira.
Golf 15 model Highline Golf Volkswagen. İlk aldığımda 160 bin liraydı ama 250 civarına satmıştım. O civarlarda olmuştur, artmıştır.
Benim mi ilk sahip olduğum? Golf yani 2020'sinde.
2020'de.
Evet.
Ne kadar aldınız?
O dönemlerde yani 35 bin liraya falan almıştım.
Ben yurt dışındayım, Almanya'dayım. İlk araba Fiesta.
Aha.
Ford Fiesta.
Kaç yılında?
20 yıl önce.
Ne kadar aldığınızı hatırlıyor musunuz?
Orada 150 euro da araba var. Yani bisikletten ucuz. Şu andaki arabam Audi Q5. Q5. Hayır, 4 kapı, 6 yıllık. Şu anda ikinci el almıştım 25 bin euro. Şu anda değeri 12 bin verirlerse iyi.
Sahip olduğum arabanın modeli Nissan Qashqai. <laughs> Fiyatı da 100, 178.
<laughs> 178.
Aynen. O civara yakın. Aynen olmuştur. Şimdi zam geldi ya. Ama elimdeki araba Range Rover.
Sahip olduğun arabanın markası neydi?
Kartal.
Vallahi Kartal aldım. Yani
Bizim Kartal çalınmıştı. Benzini bitmişti amına koyayım. Anlattım bunu. Bizim babam tekstil yaptığı zamanlarda bizim bir dükkanımız yoktu yani. İlk dükkancılığımız vardı. Dükkancılık bittikten sonra babam bere işine girmişti. Bere de böyle bizim ofisin arkasında ne denir oraya? Böyle otoparkta bazı dairelere ait kilerler olur. O kilerlerin içerisinde babam orada çalışıyordu gece gündüz. Yani orada işte malları oraya diziyordu. Böyle rutubetli de bir yerdi. Rutubet kokusu ne zaman burnuma gelse hep şey derim böyle. Aa bak bizim iş yeri burası diye. Bizim siyah bir kartal vardı. Siyah kartal kömürlük. Yani kömürlük ama o apartman şey yapmıştı o kömürlüğü. Adam etmişti biraz kiralıyordu anladığım kadarıyla. O zamanlar ben çocuğum, çok küçüğüm. Kartalı çaldılar bir gün o deponun önünden. Babam içeride çalışırken bayağı evin otoparkına girdi herif. Kartal'a bindi. Adam kaçırdı.
Benzini bitmiş bir kilometre ötede. İnip kaçmış amına koyayım. <laughs> Arabayı öyle geri bulmuştuk. Aynen benzin kafeyi sordum zaten. Enteresandı yani. Bir de babamla Tipo'yla, Tipo muydu tabii Uno muydu Tipo muydu? Onunla 200 yapmıştık. 200 ya da 210 olması lazım. Yokuş aşağı amına koyayım <laughs> kapatmıştık. Ben çok küçüktüm yine. Oo dedim baba. Ne kadar hızlı gidiyoruz. Vallahi 200 yaptık. Kadran sonuna dayadı babam böyle. Vani mıçı. Bana benim saçlar dalgalanıyor. <laughs> Ulan bunu yıllar sonra konuştuğum zaman babam çok kendine kızıyor hep. Ulan diyor nasıl ya Tipo'yla nasıl öyle bir şey yaptık onu. O araba nasıl 200 bastı? <laughs> Vallahi ne bileyim. Dur bakayım Tipo gösterge yazacağım. Kaçla onun kadranı? Tipo kadran. <laughs> Zaten 200 son amına koyayım. <laughs> Hay Allah'ım ya. Uzun yolda yokuş aşağı yapmıştık onu böyle. Bayır aşağı yardırmıştı babam. Bir de babamın biliyorsunuz bir kaza anısı var. Onu birlikte yaptığımız yayında anlatmıştı. Eski o askeri jip gibi olanlar. Ne serisi lan? C miydi o? CX miydi? O bardan takla atan arkadaşını hatırlayın. Bebek yokuşunda. Animasyonunu bile yapmışlardı onun ya. Vay be, anılara ona koyayım. Artık hayatı yaşamıyoruz ki anı anlatalım.
10 yıl öncesi.
Kaça aldınız?
Şimdi çok ucuzdu o zaman yani aldığımız zaman. 8-10 milyar bir şey alıyorduk.
<laughs>
8-10 milyar bir şey alıyorduk. Ama şimdi benim yanımda kedi var. Mesela ben 1,5 yıl önce aldım. 75'e aldım. Şimdi 300-330
Evet, ben geçen gün baktım kedilerin fiyatına. 350-370 aralığında otomatikler başlıyor. 400 bin liraya yakın.
diyorlar.
O 400 bin lira olur o.
2015 model. Yani pahalılık gerçekten ekonomi bozulmuş. Ama dünyada da bozulmuş.
Vallahi ya şirkete dedim bir tane araba alayım. Ben yıllarca Transporter kullandım. Volkswagen'i de severim yani. Hani öyle ticari araçlarda falan hoşuma gidiyor. Bilmiyorum işi daha diğerlerine göre lüks mü geliyor artık neyse. Dedim ne alayım ne alayım, ulan Transporter'lara baktım alınacak gibi değil. Sonra dedim daha ufak bir şey alayım böyle Opel Combo tarzı böyle küçük kasalı bir şey, ticari bir şey alayım dedim. Amına koyayım otomatiklerine bir baktım. Zaten bir tek otomatik kedi de var. O da 350 bin lira 400 bin lira aralığında. İyi ya malzeme kalitesi iyi. Diğerlerinin hepsi de şey abi şirket ne?
Ah, şirket mi dedim? <laughs> Ya şirket ama. Niye şaşırdınız oğlum bu kadar? Ha niye şaşırdıklarını anlamadım. Ben mi atlıyorum bir şeyi? Şirket biz diyor herif. <laughs> Ne diyorsunuz siz ya? Hayır ne şirketi diye. Oğlum benim şirketim. Şirkete ticari araç alacağım amına koyayım yani. Çok normal bir şekilde. Connect'lere bak. Otomatik arıyorum. Şimdi ben normalde Transporter benim yıllarca kullandım. Babamın Transporter yani o manueldi zaten. Ama dedim ki şimdi alınacaksa ya İstanbul trafiği falan çekilmiyor. Manuel almayayım. Çünkü sadece ben kullanmayacağım o arabayı. Herkes kullanacak. Bizim ekipten birileri kullanacak. Babam kullanacak. Ben kullanacağım. Hani dedim en azından otomatik bakayım ama yok. Otomatik ticari araç yok hesaplı. Şirketle şirketi. Vallahi benim kendi şirketim var. Tekstil de var işte içinde. Bir iki şirket daha açtım, onlar boşver. Enişte Doblo'yu sattın mı? Can hoş geldin. Ha, hiç görmediniz daha önce şirketi. Tamam, bir gün yayında gösteririm size ya. Tanıştırırım. Özel ürün satıyoruz ya. Ürünleri gösteririm size. Erotik shop açtım. Bir gün yayında konuşmuştuk çok karlı diye. Oturduk aile toplantısı yaptık. Dedik ki yok mu? Babam dedi ki var amına koy. <laughs> Başladık. Ben kazandığım bütün parayı oraya yatır. En büyük malzemelerden, <laughs> en kalitelilerinden topla. Dolar euro ile alıyoruz ha. Yakında çıkacak işte. İnceleme videosu çekerim. Cordyceps anlatacak. <laughs> Anlatıcı Cordyceps. Link atar size, bütün abonelerime indirim var. %30 indirim yapıyorum hepinize. Girişimcilik böyle bir şey. Elraenn logolu boxer. Ana onu Dubel'in ayarladığı biri yapmış değil mi? Tam çük kısmında Elraenn suratı vardı. Çok kötüydü ya. Hala duruyor biliyor musunuz? Onu çekilişle vereceğim bir gün. Yani çekiliş dediğim aman abi. Çekiliş diye don mon vermiyorum. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. <laughs> Onu bir ara dağıtacağım böyle. Bir etkinlikte donu atacağım kim yakalarsa.
Bozulmuş yani bu ekonomi.
131 Murat.
Kaç yılında aldınız?
1990 yılında.
Kaç almıştınız?
O zamanın parasından TL'sini hatırlamıyorum. 2300 dolar para bozdurmuşum.
Sarı mikrofon. Türkiye'nin
Oo, o dönem 2300 dolar kaç ne kadardır? Kaç yılı dedi, 90 mı dedi?
Hatırlamıyorum. 2300 dolar para bozdurmuşum.
Sarı mikrofon. Türkiye'nin
1990 dolar kuru. 90'da dolar kaç paraymış lan? 2.6'ymış 90 yılında. 1990'da.